Merhabalar, bugün A B D Merkez Kuvvetler Komutanı Brad Cooper Şam'a giderek Ahmet Şara ile bir görüşme gerçekleştirdi. Ve bu görüşme Şara ile Cooper arasındaki ilk resmi temas olarak kayıtlara geçti. Görüşmede ülkedeki IŞİD tehdidi ve silahlı grupların orduya entegrasyonu konusunun konuşulduğu aktarılıyor. Ve öte taraftan Cooper'ın heyetinde Tom Barrack'ın da olduğu görüldü. Ve bilindiği üzere bu haftanın başında Ahmet Şara'nın Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda konuşma yapacağı iddia edilmişti. Ve bu iddia dün kesinleşmiş. Ahmet Şara'nın yirmi bir yirmi beş Eylül tarihleri arasında New York'a giderek Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda konuşma yapacağı açıklanmıştı. Şimdi yeni bir iddia var. İddia da şu: İlham Ahmed'in de Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'na katılacağı iddia edildi. Şimdi gazeteci Sarkis Kassargian'ın aktardığına göre İlham Ahmed'in genel kurula katılımı için bazı A B D'li kongre üyelerinin A B D Başkanı Donald Trump'tan onay almaya çalıştığı öne sürülüyor. Ve iddia henüz resmi kaynaklar tarafından doğrulanmadı ancak gazeteci haberinin arkasında olduğunu söylüyor. Ve öte taraftan bugün çarpıcı bir analiz, çarpıcı bir değerlendirmeye denk geldim. Şimdi e, Johns Hopkins Üniversitesi Uluslararası Araştırmalar Profesörü Ömer Taşpınar, Medyascope'un canlı yayınında S D G ve Ahmet Şara yönetimine ilişkin bazı e, açıklamalar, bazı değerlendirmelerde bulunuyor. Ve Ömer Taşpınar yapmış olduğu açıklamalarda şunları ifade ediyor. Türkiye geçmişte yaptığı gibi bu sefer de Suriye'ye girer mi? Bu A B D ile ilişkileri çok gerer. Artık içerideki çözüm sürecinden ne kaldıysa onu da bitirir. Türkiye'nin bence asıl büyük hayal kırıklığı Ahmet Şara'nın gelmesiyle Suriye'de bir şekilde Kürt meselesini halledebileceğini zannetmesiydi. Fakat halletmek değil, şu anda içinden çıkılamaz bir yere geldi. Amerika Suriye'den çıkmıyor, S D G desteği devam ediyor, federasyon formülü giderek güçleniyor. Amerika'nın desteklemeye başladığı bir formül bu. Tom Barrack'ı da aşan bir mesele. Federasyon dışında Suriye'yi bir arada tutmak imkansız hale geliyor. Türkiye eğer S D G ile savaşırsa savaşı kaybetme ihtimali olan bir H T Ş ve Ahmet Şara olduğunun farkında. Türkiye S D G'ye yönelik operasyon tehditlerine devam ederse o en korktukları senaryo başlarına gelir. İsrail'in Kürtlere destek vermesi gerçekleşir. Şu anda Kürtler İsrail'den askeri destek almıyor. Sadece lobi olarak destek var diyor Ömer Taşpınar ki onun bu analizlerinin yanı sıra Gönül Tol da, siyaset bilimci de yine Medyascope'un YouTube kanalında yapmış olduğu değerlendirmelerde Ahmet Şara ve S D G sürecinde işin S D G lehine sürdüğünü ifade ediyor. Ve öte taraftan İsrail'in de Lübnan'a yönelik saldırıları bugün de devam etti. Şimdi İsrail'e ait İHA'lar Güney Lübnan'da İta el Cebel kasabasında bir aracı hedef aldı. Çeşitli kaynaklar araçta bazı işte yani iki kişinin öldüğünü ifade ediyor ama yine Lübnan'daki bazı medya kuruluşları aracın içerisinde kimse yoktu diyor. Ancak resmi açıklamalarda iki kişinin yaralandığı duyuruldu. Ve Trump da Netanyahu'yu uyardı. Şimdi e, Doha saldırısının, yani Katar'daki suikast girişiminin ardından Donald Trump Katar'a böyle bir saldırının bir daha gerçekleşmemesi konusunda söz verdiği ifade edilmişti. Axios Ajansı'nın haberine göre Trump, Netanyahu'yu Katar'a yönelik saldırıyı tekrarlamaması konusunda özel olarak uyardı ifadelerini kullanıyor haberinde. Ve Mısır'da da yine İsrail'in bir suikast girişimi engellenmiş durumda. Tabii bu resmi bir açıklama değil, ancak Middle East Eye'nin haberine göre Mısır, Kahire'de müzakereler sırasında Hamas liderlerine yönelik bir İsrail suikast girişimini önceden engelledi. Mısır, İsrail saldırılarına karşılık vereceğini bildirdi ve Kahire, İsrail jetlerini engellemek için Sina Yarımadası'na Çin yapımı hava savunma sistemini konuşlandırmış durumda diyor. Middle East Eye'nin de geçmiş olduğu haber bu şekilde. Yani Mısır, İsrail'e e, bir daha böyle bir şey tekrarlanmasın, ben bunu engelledim yoksa karşılık veririm deyip yani Sina Yarımadası'na Çin yapımı hava savunma sistemini konuşlandırıyor. Ve öte taraftan Güney Kıbrıs yönetiminin de İsrail'den hava savunma sistemlerini satın aldığı ve sistemlerin e, sistemlerini adaya konuşlandırdığını e, iddia etti bazı ajanslar ki yani bu ajanslar sadece uluslararası ajanslar değil. Güney Kıbrıs'taki çeşitli medya kuruluşları da, yani Rum basınında da yer alan haberlerde sistemlerin Kıbrıs'a sevk edildiği belirtilirken sosyal medyada da sevkiyatlara dair ait, yani sevkiyata ait olduğu dair ekranda gördüğünüz üzere fotoğraflar ve videolar da paylaşıldı. Ve Trump yeni açıklamalarda da bulundu bugün. Şimdi A B D Başkanı Donald Trump Fox News'e verdiği röportajda Ukrayna Savaşı konusunda Putin'e karşı sabırlarının tükendiğini ifade etti. Ve açıklamalarının devamında, yani röportajda Rusya-Ukrayna Savaşı ile ilgili soruları yanıtlarken Trump bölgede insansız hava araçlarının görüldüğüne dair bir soru üzerine Şimdi Polonya'nın çatışma alanına yakın olmaması gerektiğini söyleyerek ardından PUTİN'E sabrımız tükendi ve hızla tükeniyor ifadelerini kullanıyor. Ve bu çıkışının ardından da Trump ama tango yapmak için iki kişi gerekiyor. Putin yapmak istediğinde Zelenski'nin yapmaması şaşırtıcı. Şimdi Zelenski istiyor ve Putin bir soru işareti diyerek barışın sağlanmamasını iki tarafa da bağladı diyor. Ve Putin ile her zaman harika bir ilişkisi olduğunu da söyleyerek Donald Trump, Ukrayna'nın çözemediği tek savaş olduğunu da söylüyor. Yani Ukrayna meselesi benim şu ana kadar çözemediğim tek savaş diyor. Çünkü Donald Trump kendisini Nobel Barış Ödülüne layık görüyor. Bilenler elbet vardır. Bilmeyenler için tekrar bir cümleyle ifade edeyim. Yani Nobel Barış Ödülü bana verilmesi gerek. Çünkü ben dünyadaki savaşları bakın görüyor musunuz? Bitiriyorum diyor. Dünyada da bir ilk gerçekleşti. Biraz konumuzun dışına çıkacak bir başlık olacak. Ancak dikkat çeken bir gelişme. Şimdi Arnavutluk'ta fotoğrafı da ekrana getireyim çünkü görseli de var. Ee, şöyle. Şimdi Arnavut, Arnavutluk'ta yapay zeka tabanlı bir bakan kabineye girdi. Bildiğiniz yani yapay zeka bakan oldu. Arnavutluk Başbakanı yapmış olduğu açıklamada yapay zeka destekli Diella'yı kamu ihalelerinden sorumlu bakan olarak atıyorum dedi. Ve dünyada bir ilk gerçekleşti. Ee, ilk kez bir yapay zeka bir ülkede bakan oldu. Gelişmeleri konuşmaya, aktarmaya ve dilimiz döndükçe yorumlamaya da devam edeceğiz. Bizlere destek olmak ve gün içerisinde yaşananlardan haberdar olmak için de beğeni butonuna basmayı, kanala abone olmayı ve bildirim zilini tüm olarak işaretlemeyi unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.